Bir günü daha geride bıraktık. Bugün bir adet yükselticiye, 2 adet dumbbell'a, bir tane de o TheraBand dediğimiz şu pilates bantlarından bir tanesine ihtiyacımız olacak. Onların sertliği, esneme derecesini tamamen size bırakıyorum. İster yumuşak seçin, ister orta seçin, ister sert ya da hiç seçmeyin ama dediğim gibi o biraz daha etkili olacaktır egzersizlerimiz için. Hadi şimdi kediyle başlayalım. Tekrar daha önce hatırlattığım gibi eller omuzların altında, lütfen kendini kontrol et. Bacaklar popoyu takip etsin ve şimdi benimle birlikte al nefes, aç bacağını dışarı ve şimdi uzat. Tekrar açık halde getir ve uzat. Getir, uzat. Getir, uzat. Hadi son 5. Çek, 4, çek, 3, çek, 2, çek ve 1. Süper. Burada sadece 2 nefes kal ve şimdi diğeri için hiç pozisyonunu bozma. Bu sefer diğerini kaldırıyorsun. Aç ve uzat. Aç ve uzat. Çek. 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 Bu arada unutma, göbeğini düşürme. Karın sıkı. Haydi son 3, 2 ve 1. Güzel. Ve şimdi buradan yeniden kediden devam edeceğiz. Popo hizasında kaldır. Dirseğe kadar çek. Evet. Çek. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, yarım bırakma ve 1, 1, 2, 5'e kadar, 3, 4 ve 5. Güzel. Hadi şimdi diğer bacak popo hizasında hazırsan çek.
Çek dirseğine kadar uzat. Çek. 5, 4, 3, 2 ve 1. Hadi burada bekle. 5, 4, unutma karın sıkı. 3, 2 ve 1. Evet ve şimdi sen rahatlarken ben bandımı hazırlayacağım. Hemen ayaklarıma alt kısma bu sefer geçiriyorum bandımı. Birazcık dar yapacağım açısını çünkü kendimi zorlamak istiyorum. Bunlarla şimdi adım atacağız. Evet, bu kadar. Küçük küçük. Ne yapacağız şimdi? Bacakları hafifçe bük. Ellerini istersen şu şekilde yerleştir. İstersen aç. Nasıl istersen. Hadi şimdi benimle birlikte küçük yürü. Yürü. Dizler bükülü. Bak şimdi. Buralar başladı çalışmaya. Popoyu da uyardın. Devam. Hadi iki tur daha atalım. Küçük, küçük. Benimle birlikte devam et. Bir adım at, diğerini yanına çek. Adım at, çek. Adım at, çek. Haydi son. Devam. Dizleri bük. Ve şimdi benimle birlikte gel ortaya ve dumbbelllarını almaya hazırlan. Bandımızdan yine geçici olarak kurtuluyoruz ve ben dumbbelllarımı alıyorum. Yine buradayız. Her ikisini de eline aldıktan sonra ağırlığı sana kalmış. Dizlerini hafifçe bük. Burada ne yapıyorduk? Şimdi aşağı ineceğiz dumbbelllarla birlikte ama popoyu da indirmeyeceğiz. Bu değil. Popo yukarıda kalacak. Hadi bir başlayalım. İn, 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 in. Popo yukarıda, unutma. Ve şimdi yüksel, popoyu merkeze geri getir. Hadi bir daha. İn. Bileklerinden ayrılma. Ayaklarına sürtünsün. Popo yukarıda. Haydi şimdi yukarıdasın. Popoyu yerine getir. Al nefes. Verirken aşağıdasın. Popo yukarıda. Haydi şimdi merkeze çek. Al nefes. Verirken aşağıdasın. Popoyu al yukarı. Ve şimdi gel merkeze. Hadi son kez. Al nefes. Verirken aşağıdasın. Ve şimdi gel merkeze. Hadi şimdi Yükseltini al. Bir ayağını yerleştir. Bu senin koltuğunda olabilir. Hep söylüyorum. Şimdi burada ayağımızı öyle bir yerleştirelim ki indiğimizde öndeki bacağın 90 derecesi bozulmasın. Yani şunu yakalayacağız. Bunun 90 derecesi bozulmayacak. Bu olmayacak. Hadi şimdi. Yoksa dizine çok yanlış pres yapmış olursun. Hadi şimdi benimle birlikte başla. 5, 4, 3, 2, nasıl sıkılıyor ve 1. Hadi bir 5 daha yapalım mı? 1, 2, 3, 4 ve 5. Güzel. Diğeri için at adımını. Arkada kalan ayağını ayarla. Hazırsan unutma 90 dereceyi yakalayacaksın. Hazırsan başla. 5, 4, 3, 2 ve 1. Hadi bir 5 daha. 5, 4, 3, 2 ve 1. Kal ve rahatla. Süper. Yükseltini bozma. Orada kalsın. Şimdi ben yine bunu ayaklarıma geçireceğim. Bu sefer üst tarafa. Ve şimdi nasıl yerleşiyorduk yükseltimize? Kürek kemikleri yukarıda kalıyor. Onlar aşağıda kalırsa kayarsın, dengeni yitirirsin ve canın yanar. Kürek kemiklerinin yukarıda olduğuna ve sağlam yerleştiğine eminsen eğer. Ve şimdi çek popoyu da, bacakları da popoya doğru ve şimdi yüksel. Evet. İstiyorsan başını dayayabilirsin eğer yerin varsa. Benim yok, rahatsız da değilim ama rahatsızsan sen kendini ayarla. 90 dereceyi yakala ve şimdi burada küçük küçük benimle birlikte başla. 12, 11, 10, 9, 8, sık, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1.
Kal yukarıda. 5. Kal benimle 4, 3, 2 ve 1. Çık yukarı, in aşağı. Çık ve in. Boynunu istiyorsan destekle ama ensene yerleştirme ellerini. Yukarı ve aşağı. Popoyu kontrol et. Tam yol yukarı, tam yol aşağı. Yarım yok. Hadi son 3, 3, 2 ve 1. Kal burada. 5, 4, 3, 2 ve 1. Süper. Acele etme, tadını çıkar, popoyu yerleştir. Ve şimdi nefesini düzenle. Egzersizi burada bırakabilirsin. Her videoda söylüyorum. İkinci yarıya geçiyoruz. İkinci yarıya günün geri kalanında devam edebilirsin. Ama ben istiyorum ki benimle birlikte devam et. Ve şimdi buradayız. Kedideyiz. Şunu uzaklaştıralım kendimizden. Hazırsan saat yönünde dizini kaldır ve çevir. Affedersin kızım. Çok özür dilerim. O benim asistanım. Haydi 5, 4, 3, 2 ve 1. Durma diğer yana. 5, 4, 3, 2 ve 1. Haydi şimdi öbürü için hazırsan başla. Önce saat yönü. Aç, kapat, aç, kapat. 5, 4, 3, karın sıkı. 2 ve 1, diğer tarafa. 5, 4, 3, 2 ve 1. Ve şimdi kal burada. Küçük küçük istersen ellerini, ayaklarını dinlendir. Ve şimdi yeniden kedi duruşuyla devam ediyoruz. Unutma, karın sıkı. Seni düşürmesine izin verme. Omuzlara dikkat. Ve şimdi buradayız. Hazırsan benimle birlikte aç. Evet. Ve kapat. Aç ve kapat. Aç ve kapat. Haydi son 5, 4, 2, 3'ü atladım. Haydi 3 ve son. Hadi şimdi diğeri. Aç, kapat. Aç, kapat. Aç, kapat. Güzel. Hadi geri sayalım. 5, 4, 3, karın sıkı. 2 ve 1. Karın sıkıdan kastım ne? Çek karnını içeri, sırtın sağlam olsun. Karın sağlam olsun, yoksa dengen bozulur. Ve şimdi mata. Ve şimdi mata uzandık. En sevdiğim popo kaldırma hareketlerinden biri. Hazırsan ayaklarını benim gibi birleştir. Üst bedenini düşür. Kedini çek ve birlikte başla. Yükselt. Yükselt. Güzel. Haydi geriye sayıyoruz. 12, 11. Sen devam et. Bak şunu yapma. Bu değil. Kaldır kaldırabildiğin kadar. Sık bunu. Çalıştır kaslarını. Hadi ben devam ediyorum. Kaç dedik? 10'dan geriye sayalım mı? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Ve burada kal. Hadi şimdi tekli. 5, 4, 3, 2, 1. Bir kez daha 5, 4, 3, 2 ve 1. Hadi diğeri. 5, 4, 3, 2 ve 1. Bir tur daha. 5, 4, 3, 2 ve 1. Güzel. Haydi şimdi dumbbell'lara uzanalım. Nerede dumbbell'larımız? Ayağa kalk. Dizler hafif bükülü olacak. Bir ağırlığını ver bir bacağına ve şimdi diğerini çapraza at. Ama burada ne yapıyorduk? Eğildiğimizde öndekinin 90 derecesini bozmamaya çalışıyorduk. Buradasın. Ve şimdi gel. Eğil ve gel. Eğil ve merkeze gel. Haydi say benimle. 5. Eğil iyice yansın. 4. 3. 2 ve 1. Güzel. Hadi şimdi diğeri için. Al çapraza, bak bakalım 90'a bir kendini kontrol et. Hazırsan başla. 5, 4, 3, 2 ve 1. Evet, şimdi bir kez daha dumbbell'lardan kurtulup haydi omuzlarımızın üzerine yerleşelim. Ama bu sefer bandımızı alalım, yerleştirelim. Neredeyiz? Kürek kemiklerimizin üstünde. Evet. Enseni destekleyebilirsin ama şuradan değil, şuradan. Hani kafanın iki tarafında bir çıkıntı var ya, oradan destekle. Ve şimdi hazırsan benimle birlikte yüksel. Harika. Aç. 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 Çok boynunu bükme. Şurada tenis topu, unutma. O tenis topunu ne çok sıkıştır ne de düşür. Güzel. 5, 4, 3, 2 ve 1. Küçük, küçük, küçük. Devam. Haydi say. 10, 9, 8, 7, sıkıştır. 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Şimdi bonus. İstersen bitirebilirsin. Ayaklarını birleştir. Benimle birlikte devam etmek istiyorsan son bu. Ayaklar birleşti, dizler dışarı bakıyor. Haydi. Aç, kapat, aç, kapat. Düşürmeden popoyu sıkıştır. Son 5, 4, 3, 2, 1. Doyamadık. <laughs> Yarın görüşürüz.